Sevgili futbol severler, son karardan mutlu akşamlar. Trendyol Süper Lig'de otuz birinci haftada Beşiktaş sahasında Başakşehir'i ağırladı. Maçı Cihan Aydın yönetti. Maçın ilk kırk beş dakikası golsüz eşitlikle son buldu. İkinci yarıda Başakşehir Yusuf Sarı'nın kaydettiği gollerle iki sıfır öne geçti. Yusuf Sarı kariyerinin ilk frikik golünü kaydetti. Dolmabahçe'de kazanan iki sıfırlık skorla Başakşehir oldu ve bu galibiyetle üç maçlık bir seri elde etmiş oldu Başakşehir. Puanını kırk beşe yükseltmiş oldu. Beşiktaş kırk sekiz puanda kaldı. Maça dair tartışmalı pozisyonları sevgili Fırat Aydınus yorumlayacak ve değerlendirecek. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederim.
Evet hocam, Dolmabahçe'de Beşiktaş kendi sahasında Başakşehir'i iki sıfır mağlup oldu. Nasıl değerlendireceksiniz maçın doksan dakikasını?
Şöyle söyleyeyim, ilk yarı zaten e, çok pozisyonu olan bir maç değildi. Dengede geçti. E, baktığında maç öncesinde e, bilmiyorum yani sen ne dersin ama favori olarak hani Beşiktaş'ın gösterilmedi ortada bir maç. Hatta e, işte Beşiktaş'ın eksikleri, kadro sıkıntısı, bazı mevkilerin ki çoğu mevkinin alternatifinin bulunmaması. Bugün baktığında İtalya Ligi'nde dört kere gol kralı olmuş e, ve milyon eurolar alınmış bir oyuncunun kulübede bekleyip on yedi yaşında e, belki ileride çok iyi olacak ama hazır olmayan e, golcü olarak Mustafa'nın oynatılması gibi birçok kriter Başakşehir'i bir adım daha önde başlattı e, iddialı olarak bu maça. Ama buna rağmen bu soğukta e, işte bu kötü giden Beşiktaş gördüğümüzde taraftar tribünü yine elinden geldiğince doldurdu. İlk yarı dediğim gibi çok dengeli geçen bir maçta. İkinci yarı Beşiktaş bir Raşit'in sol tarafta Ömer Ali Şahin kanadını biraz zorlaması ilk on on beş dakika. Fakat gelen ve getirilen toplarda ceza sahası içerisinde işte bir bitiriciliği olmayan, hazır olmayan bir golcünün olması veya golcünün olmaması Beşiktaş gibi bir takımda sonuca gidemedi. Bir dişe tırnağa dokunan Paulista'nın kafa topu var galiba direkten dönen. altmışıncı dakikadan sonra Başakşehir oyun kontrolünü ele aldı. Aslında Çağdaş Hoca'nın da tamamen oyun taktiği hani bu şekildeydi diyebiliriz. Oyunun kendisine döneceğini bir şekilde biliyordu. E, ve nitekim o döndüğü anda oyun ve oyunu elinde tutmasını bildi. E, ve skoru alarak üç puanla haftayı kapadı. Üçüncülük hedefi, Avrupa'ya gitme hedefi işte Beşiktaş'ın ki Samsun'un mağlup olmasından sonra çok önemli bir fırsatı tepti. Açık söylemek gerekirse Beşiktaş taraftarı bugün itibariyle hani bugün aslında başka bir platformda gördüğü hırsı, mücadeleyi sahada futbolcularda görmek isterdi. Ee, en büyük bence yakınlığı şey de taraftarın bu olsa gerek. Önümüzdeki sezon itibariyle Beşiktaş'ın hani muhakkak hangi oyuncularla e, yolları ayıracağı şimdiden bellidir. Bunun bir istişaresi yapılıyordur Solskjaer'le yönetim arasında. Bundan daha kötü olur mu? Zannetmiyorum. Bence hafta başından itibaren o oyuncularla ilişki kesilebilir bile yani. Çok da daha kötü olacağı veya bundan daha kötü olacağı bir durum zannetmiyorum. Dolayısıyla bir mücadele hırs görmeyen Beşiktaş taraftarının en büyük isyanı, Başakşehir bugün ne oynadığını bilen, nasıl oynayacağını bilen, dediğim gibi eksikleri olan Beşiktaş'a karşı özellikle ee, bazı mevkilere işte alternatif dahi bulamayan, sakatları olan Yusuf Sarı'nın da ekstra performansıyla üç puan almasını bildi.
Peki pozisyonlarımız hazırsa pozisyonlara geçelim arkadaşlar. Tamamdır. İlk pozisyonumuz dakika iki, Muçi ve Ömer Ali mücadelesi. Top Beşiktaş'ta, Beşiktaş atak hazırlığında, uzun bir top şimdi tam yayın üstünde. Muçi yerde kaldı, oyun devam etti. Buyurun hocam, yorumunuz ne olacak bu pozisyonla ilgili?
Ya bu açılar bize çok e, net bir hani müdahalenin olup olmadığı, olsa bile nereye, nasıl olduğu Ömer Ali tarafından vermiyor. Ben işte kale arkası diğer açılardan da izledik. O yüzden burada hani bir, bir şey var ama öyle şu var diyebileceğimiz açılara sahip değiliz. Başka açılar gelir, onu bilemem. Ee, soru ama yayın akışında e, bize net bir cevap verecek veya bu pozisyonu yorumlatacak açılara sahip değildi. O yüzden hakemin kararına saygı göstermek lazım.
Dakika altı, Piontek ve Paulista mücadelesi. Bir köşe vuruşu kullandı Başakşehir ceza sahasına doğru. Piontek yerde kaldı. Paulista yerde kaldı, düzeltiyorum.
Geç geç. Bunu niye aldık? Geç.
Tamam, geçiyoruz.
Bunda bakayım, bir daha bakayım. Yani şimdi bazı öyle ufak tefek Bunu Asil almış. Asil'e ben bunu geç dedim. Yok, bunda bir şey yok. Devam.
Tamam. Dakika kırk bir, Hüseyin Uba Mustafa hava topu mücadelesine çıktı. Mustafa yerde kaldı. Bu pozisyonda yorumunuz nedir hocam?
Burada net olarak elin yüze kural dışı kullanımı var. Faulü veriyorsan sarı kart vermeliydin.
Dakika...
Yükselirken bak sol eli yüzüne geliyor. Gördün mü?
Evet.
Bak. Dolayısıyla burada Bağ'a bir sarı kart gerekir.
<clears throat> Dakika kırk dört, Rashica ve Operi mücadelesi. Rashica'nın Operi'ye bir faulü var. Bu pozisyonda kart gerekir mi yaptığı müdahale için Rashica'ya?
Ya e, bugün şöyle söyleyeyim. Hani Cihan Aydın'ın e, yönetiminde olabildiğince kartı cebinden çıkarmamak için bazı pozisyonları tolere etti. Genel anlamda bunu yaptığı için burada kartsız bu pozisyonu idare etmesine saygı duyuyorum. Ama hani kart verse de niye verdi demem. Çünkü kontrolsüz bir hareket top geçtikten sonra aslında kartlık. Ama standart anlamında baktığında bugün itibariyle e, vermese de e, saygı gösterecek bir pozisyon.
Peki ilk yarı pozisyonlarımız bitti. İkinci yarı pozisyonlarına geçiş yaptık. Dakika altmış dört, Mustafa ve Berat mücadelesi. Top Başakşehir yarı sahasında yatarak bir müdahale geldi. Topu kazandı Başakşehir. Top orta alanda. Daha sonrasında Mustafa'nın Berat'a bir faulü var. Bu pozisyon için bir kart gerekli miydi?
Burada top Berat'ın kontrolünde, Mustafa hani aslında son bir hamle hem de gecikmiş. Hani arkadan topa müdahale etmek istiyor ama yani şansı çok zor o topa müdahale etmesini. O ayağını uzatıyor ve Berat'ın ayağına arkadan bir basması var. Sadece sarı kart e, ve e, bu pozisyonda bu sarı kartın çıkması lazım.
Dakika altmış altı, Piontek ve Paulista mücadelesinde Piontek yerde kaldı. Oyun devam etti. Bu pozisyon için yorumunuz ne olacak?
Burada kafa topunda Paulista'nın biraz önce Bağ'daki yaptığım yoruma paralel elin yüze kural dışı kullanımı mevcut. Dolayısıyla faul ve sarı kart olmalıydı. Faul verdi mi burada?
Yok hocam, oyun devam etti.
Tamam. Bir oynatsın, normalini bir oynatsanız arkadaşlar.
Devam ettirmiş. Tamam.
Dakika altmış dokuz. Başakşehir'in kullandığı korner sonrasında hakemin kararı out oldu. Crespo hakeme bir tepkisi oldu. Bu pozisyon için yorumunuz nedir hocam?
Bunu görebiliyor musun? Dün mesela sormuştum hani protestoyu nasıl yapıyor diye.
Evet.
Burada nasıl yapıyor?
İzleyelim hocam, tekrar izliyorum. Elini öne sallıyor.
Arkadan öne doğru sallıyor.
Evet.
Ee, neden bunu aldım? Ee, biliyor musun Batuhan? Ya e, şöyle bir şey var. Dün ve son bir iki haftadır, bak dün de aynı şeyi söyledim. Ee, biz ne dedik? Son dört beş haftada hakemlere temasın istisnasız e, çok böyle keskin bir şekilde kart kullanımı için herhalde talimat verildi ve hakemlerimiz bu konuda taviz vermiyor dedik.
Evet.
Fakat son bir iki hafta içerisinde olanlar ve dün örneğin Eren'di galiba ee, ve bugün şu anda Crespo'nun, yani futbolcuların bak şu değil.
Eren Elmalı, evet.
Mesela ben hakeme mesela itiraz edecek bir futbolcu olsam, tabii bu bir alışkanlık. Gerçekten mesela antrenman sırasında da maçlarını yöneten işte yardımcı antrenörler oluyor veya farklı görevli kimseler oluyor o kulübün. Orada alışkanlık ederim. Yani bu itirazı şöyle yaparım. Bak, çünkü bu sarı kart değil. Bu sarı kart. Hani futbolcuların çoğu buna alıştığı için. Halbuki sen şu itirazı eli aşağıdan yukarı yapsan, hadi ya desen kart değil bu. Hadi ya desen bu kart. Ve şu hareketi dün, bugün ve birkaç haftadır hakemlerin görüş alanı içerisinde ve gördükleri bir pozisyon olarak yapan futbolcular protestolarını, itirazlarını bu şekilde jest mimikle yapıyor ve hakemlerimiz çok enteresan, ne kadar kendilerine temas konusunda tavizsiz, yani taviz vermeden hareket ediyorlarsa bu pozisyonlarda da bu itiraz şekillerinde bir o kadar duyarsız kalıyorlar. Bunun sebebini de anlamış değilim. Çünkü çok açık, aleni, hani senin arkanda dönük değil, sadece bunun için demiyorum. Var olan şu son zamanda görüş alanı içerisinde net yapıyor. Böyle hani kalabalıkta da değil. O futbolcu tek başına niye bunları değerlendirmiyorlar ve duyarsız kalıyorlar? Ee, anlamıyorum. Kaldı ki biliyorsun Cihan Aydın hani dokunma konusunda Oyuncuya çift sarı karttan da atmıştı bu konuda.
Evet.
Yani bu dokunmayla bu gibi itirazların hiçbir farkı yok. Ya ben sadece şu anda Crespo üzerinden konuşmuyorum. İşte dün Eren olsun, ondan önceki haftalarda diğer futbolcu olsun. Ya bu konuyla ilgili yani bir, bir iki hafta daha devam etsin. Yani merak, herhalde Merkez Hakem Kurulu tolere edin demiş ki hakemlerimiz bunu göstermiyor. Yani gösterilmeyecek gibi bu şiddetli itirazlarda kartlar değil bunlar yani.
Dakika yetmiş. Paulista Piontek mücadelesinde Piontek yerde kaldı. Oyun devam etti. Duran top hazırlığı Beşiktaş'ta ceza sahası içerisinde.
Devam, devam. Akıllarda kalmasını aldık. Bu da ayağa kayıyor Piantek'in.
Tamam hocam. <clears throat> Dakika yetmiş iki Piontek topu ağlara gönderdi ama öncesinde Piontek Paulista mücadelesinde bir faul tespit edildi. Sizce hocam nasıl yorumlayacaksınız bu pozisyonu? Gol kararı çıkmadı.
Hadi bu pozisyonla ilgili sen ne yapacaksın? Hadi, merak ettim. Hadi. Senin fikrin ne?
Hocam açılar da yanıltıyor.
Ya bak daha önce hiç konuştum. Bir anda sordum.
Evet, bir anda sordunuz.
<laughs> Bir sordum.
Evet. Temas var gibi duruyor.
Tamam yani nasıl bir temas var gibi.
Ayağının altına.
Yani teması yapan ee, Piontek mi Paulista'ya?
Yok, e, Paulista'nın Piontek'e. A- ayağının tabanına bir müdahalesi var gibi görüyorum şu an.
Değil mi?
Evet.
Paulista'nın Piontek'e var değil mi?
Evet, evet.
E e soruyorum.
Evet, e, o zaman Piontek'e yapılan bir faul olur.
<laughs> Olur.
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 Yani
Şimdi yok. Ben seni yanıltıyorum.
aynen, tamam hocam, tamam.
Tamam. Şimdi bak gel. Gel. Şimdi bak <clears throat> ben hep daha önce söylediğim gibi bunda da buna benzer bir pozisyon.
Hı hı.
Daha önceki hani bu ve buna benzer pozisyonlarda da söylemiştim. Şimdi bir oyuncu topu sürerken veya bir şut atacakken sen örneğin şut atacak veya topu süren bir oyuncu olarak tam topa doğru bir müdahale yapacakken ben top ile senin ayağının arasına ayağımı koyup bu topa eğer dokunursam ve sonrasında senin müdahalen olursa sen faul yapmış olursun ve ben topa dokunduğum için haklı olurum.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Ama sen bu topu sürerken veya tam şut atacakken topla senin ayağının arasına ayağımı koyar
Evet. Hı hı.
veya oynamak isteyip de ama başaramayıp yine ayağımı top ile senin ayağın arasına koymuş görüntüsü verip sen o anda topa vuracak veya şut atacakken Benim ayağıma bu hamleyi yaparsan hı hı.
Evet.
ben senin oynamanı engellemiş olurum. Buradaki pozisyonu da top zıplıyor. Piątek topa müda- tam müdahale etmek isterken uzatıyor.
Evet.
Fakat buna sahip olamıyor. Yani topa vuramıyor. Kalecisine doğru oynamak isteyen Paulista da top havadayken, şimdi havadayken top şöyle havadayken düşün.
Evet. Evet.
Oynarken Piątek'in ayağına vuruyor.
Evet.
Ayağına vurduğu için de sağlıklı topa vuramıyor. Dolayısıyla Piątek topla Paulista'nın ayağının arasına ayağını soktu ve topa müdahil olamadığı için Paulista'nın onun ayağına vurup sonra topa sağlıklı vuramamasından dolayı verilen kararın faul olması doğru. Uygulama da çok güzel. Cihan Aydın pozisyonu oynattı. Gol oldu.
Evet.
Sonra faulü verdi. VAR'a bir şans tanıdı. Faulü verdi sonra. VAR'a bir şans tanıdı. VAR da verdiği faulle aynı fikirde alıp faulle başladı. Hem uygulama doğru hem karar doğru. Faul. Nedenini de biraz önce açıkladım.
Evet. Ben de aydınlandım hocam. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Sağ olun. Ee, dakika yetmiş dört, Paulista Crespo mücadelesi. Maçın tek sarı kartı bu pozisyonda çıktı. Paulista'nın Crespo'ya faulünden sonra hocam yorumunuz?
Doğru bir kart. Burada yaptığı faulün yoğunluğu, hızlı gelmesi, sarı kart doğru.
Dakika doksan artı iki, Figueiredo ve Onur Bulut mücadelesi. Figueiredo Onur Bulut'a bir faul yapıyor. Bu pozisyonda kart gerekir mi?
Burada kontrolsüz kayıyor. Eğer burada faulü veriyor isen sarı kart figürüye. Topa da müdahale etmemiş. Sarı kart. Faulü veriyor çünkü.
Veriyor, evet. Maçın son pozisyonu.
Bak, çok özür dilerim.
Yok hocam, estağfurullah.
Sen pozisyonu anlatmadan ben bir girizgah yapayım.
Buyurun. Buyurun hocam.
Skor, taraftarın o anki oyuna bakış açısı, maç bitti bitecek düşüncesi içerisinde hakemin belki de futbolcuların bile beklemediği bir pozisyon. Şimdi pozisyonu sen anlat.
Bu pozisyonu mu yoksa şey mi?
Yok yok, dakika doksan artı üç dedin, evet.
Son pozisyonu anlatıyorum hocam. Top Beşiktaş'ta. İçeriye çevrilen top. Keny Arroyo. Gedson Fernandes verdi pasını ceza sahasına doğru, iyi girdi Beşiktaş. Rafa Silva yatarak vurdu. Top kaleye yöneldi. Muhammed Şengezer topu kazandı. Öncesinde burada bir Gedson yerde kaldı. Oyun devam etti. Opoku'nun
Bir müdahalesi var.
bir müdahalesi var.
Şimdi arkadaşlar bundan başka açı yoksa bundan bir önceki açıya gelebilir misiniz lütfen? Şimdi bak doksan artı üç Beşiktaşlı futbolcular Gedson'da dahil olmak üzere. Bir tek kim biliyor musun pozisyonun itirazını yapan? Aro. O genç çocuk.
Arıyor.
Arıyor mu? Ha.
Evet.
O genç çocuk. Bak. Opoku pozisyonda Gedson'un pozisyonu bozmak için, önüne almak için şu şekilde geliyor. Gelirken de şimdi boyunun onun uzunluğu, tamam mı? Belki hesap edemedi ama geliş şekli itibariyle Gedson'un yüzüne illegal olarak, yani kural dışı olarak bir müdahalesi var. Bu pozisyonu geriye alıp ağır oynatır mısınız arkadaşlar? Bak. Şimdi ileri doğru geçelim. Bu açıdan bak ilerliyor, top ortalanıyor, arkalarından tam gidecek. O Gedson'u engellemek istiyor. Bak Opoku'nun sol koluna bak.
Evet.
Tam yüzüne geliyor.
Doğru.
Bu hakem için kalabalık bir ortamda, taraftar için son dakikalar, futbolcuların şöyle söyleyeyim hani e, pozisyona belki de hiç umursamadılar. Hani tırnak içerisinde inansızlığı doksan artı iki, üç dakikada karambolde kaynamış bir pozisyon.
Hı hı.
Bu pozisyonda hakem penaltı verse şu pozisyon, şu eylemden dolayı kimse de bir şey demez. Ve ben kolun yüze karşı bu açılardan kural dışı kullanımından dolayı penaltı diyorum.
Peki hocam, pozisyonlarımız bitti. Maçı Cihan Aydın yönetti. Sizce nasıl bir maç yönetti Cihan Aydın? Nasıl yorumlayacaksınız?
Ya maçta şöyle söyleyeyim. E, maça bakış açısı, maçın hani şöyle söyleyeyim, maçın ruhu, oynanma şekli bu paralelde Cihan Aydın da rahattı. Cihan için rahat bir maç geçti. Açık söyleyeyim yani.
Tek kart çıktı.
Yani tekrar çıktı. Çıkması gereken vardı. Birkaç tane çıkmadı. Hani futbolcular da e, çok böyle hani e, isyankar, işte korokor bir mücadele de gözükmedi zaten. E, teknik anlamda da veya farklı e, nedenlerden dolayı da Cihan'ı hakemi zorlayacak bir e, durum yoktu. Bir çek bu son dakikadaki işte pozisyon. Bu da yani kolay bir pozisyondu yani çünkü ortalandığında hakem topa doğru bakıyor. Bakarken topu tam şöyle e, başka bir tarafta, yani top belki Gedson'da olsa o harekete maruz kalsa süzebilir ama topu takip ederken veya gideceği yere bakarken oradaki şu hareketi, Gedson'a yapılan şu hareketi e, çok zor süzmesi açık söylemek gerekirse. Ama burada da yani Opoku çok masum değil. Hani açılardan tekrardan yola çıkar söylüyorum. Sanki elin ve yüzün, şey elin ve kolun yüze karşı kural dışı bir kullanımı mevcut. Ee, bu işte on kusurlu ihlalden bir tanesi olmak üzere penaltı verilmeliydi.
Peki hocam, değerli yorumlarınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz son bir şey var mıydı?
Teşekkür ederim. Yarın görüşürüz.
Peki. Sevgili futbol severler, yayınımızın sonuna geldik. Yarın Sivasspor Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Maçın hemen ardından yirmi bir otuzda T V sekiz buçuk ekranlarında yine son kararda karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.